Derin Berker. Cumhuriyet Savcısı Oktay Şahin. Tanıyorum sizi.
Magazinden mi?
Yok, Mobese'den.
Anlayamadım.
Anlatayım. Savaş Bey'in nişanlısının kaza yaptığı yerdeymişsiniz. Orayı sildirmişsiniz de telefonu attığınız yeri unutmuşsunuz.
Sizi boşuna uğraştırmıyoruz, fena mı? Bir tesadüf için günlerce araştırma yapacaktınız.
Bir kere olayda ölüm var. Kazayı yapan kişi kadar kurbanı oraya getiren kişi de önemli.
Bu durum da aramızda bir sır olarak kalır diye umuyorum. Babam önemli bir adamdır.
Savaş Bey de sizinle hemfikirdir herhalde. Çünkü nişanlısının gecenin o saati orada ne aradığını merak ediyor olmalı. Kim almış, kim götürmüş. Bunlar da çok önemli.
Doğru soruları soruyorsunuz. İyi yerlere geleceksiniz savcı bey. Ama ağzınızı sıkı tutarak.
Oktay Bey, Yurdal Bey sizi bekliyor, buyurun.
Bu adamın burada ne işi var baba? Ben gittim gördüm.
Laf anlatabildim mi? Makamına gittiğin adama laf anlatamazsın. Böyle tıpış tıpış evine gelecek işte. Evini görecek, gücünü görecek. Heh. Bizim avukatlar hazırladı. Gereken her şeyi ayarlamışlar. İçinde raporlar filan da var. Kız ağır cezada yargılanacak.
Sahte mi deliller?
Bu işler bilmeyenlere ağır gelir oğlum. Senlik değil. Meleklerin intikamını ancak şeytanlar alır.
Ne istiyorsun?
Bak şimdi ya. İntikam istiyorsan onu almanı istiyorum. Ondan sonra da bu işin peşini bırakmanı.
Ve Derin'le evlenmemi istiyorsun.
Ben senin acına saygı duyuyorum. Hatta biliyorum, bir daha öyle sevmeyeceksin hiç kimseyi. Ama seni öyle seven biri var. Hiç inkar etme. Akıllısın sen. Sen de anladın derini. Ya onu Sevinç gibi değil de başka biri gibi seversin. Kıyamazsın ona biliyorum. İntikamını al, Sevinç de rahat uyusun mekanında. Ha? Hadi. Hadi.
Katili bulmuşsun. Ağır cezada yargılanacak.
Ağır cezalık bir durum yok.
Bana var gibi geldi. Sen de bir bak. Kız alkollüymüş.
Bu rapor sahte. Alkol muayenesi için çok geçti. Yapılamadı.
Dosya öyle demiyor ama.
Dosya daha hazırlanmadı.
İşte sen yorulma diye hazırlamış bizim avukatlar.
Kızın masum olabileceği hiç aklına gelmiyor mu?
Masum mu? O çarpmadı mı? Direksiyonda o yok muydu? Hı? İtirafı var. Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Dosya hakkında konuşmayacağımı söyledim.
Masum derken neyi kastetmiştin sen?
Dava bitmeden kimseye suçlu diyemeyiz.
O zaman bir an önce bitir. Bu dosyayla yargılanacak o kız.
Kendi dosyamı kendim hazırlarım.
Bundan sonrakilerde inşallah.
Ayak izlerine bak, ayak izlerine. Çoğu silinmiş. Ama ne halt yediğin belli. Hı? Kızın yanına gitmişsin. Geri gelmişsin. Nasıl görmedin? Hala görmedim mi diyorsun?
Sen onu bıraktıktan sonra bir saat can çekişmiş kız yerde. Erken gitseydi hastaneye kurtulacakmış. Haberin var mı?
Neymiş?
Sana çıkma demedim mi?
Oktay neymiş?
Varile çarpmışız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.